Bu vatan bizimdir, bizim kalacaktır.
O, ömrünü Türk milletinin birlik ve beraberliğine adamış bir devlet adamıydı. Türkiye'ye karşı kurulan tuzaklara dikkati çeken Profesör Doktor Haydar Baş, "Bu vatan bizimdir, bizim kalacaktır" dedi.
Bu vatan bizimdir, bizim kalacaktır.
Meydanları ay yıldızlı Türk bayraklarıyla gelincik tarlasına çeviren milyonlar da onunla birlikte aynı sloganı attı.
Bu vatan bizimdir, bizim kalacaktır.
Tam bir vatan ve millet sevdalısı olan Profesör Doktor Haydar Baş sürekli birlik ve beraberlik çağrısı yaptı.
Toplumun bölünmesinden hiçbir faydamız yok. İnanın yeminle konuşuyorum. Bir ve beraber olmak, bir bilek, bir yürek olmaktan başka Türkiye Cumhuriyeti devletinin ve milletinin çıkar yolu asla yok. Ve korkunç bir zifiri karanlığa girdik arkadaşlar. Burada merhametle, şefkatle, izzetle, iffetle, fetanetle birbirimizi kucaklayacağız. Hataları görmeyeceğiz.
Profesör Doktor Haydar Baş, "Biz dünyamızı son nefesimiz için yaşıyoruz" diyerek sarsılmaz imanını ortaya koydu.
Dünyayı ahiret için yaşıyoruz. İman ehli budur. Son nefesi için yaşar bir insan. Evet, ahiretimi satacağım, kazanacağım dünyayı. Sok onu gözünün içine. Allah senin belanı verir o zaman ya. Mahvolup gidersin. Biz yüce milletimizin hem dünyasını hem ahiretini mamur hale getireceğiz.
Türkiye'yi parçalamak için tezgahlanan oyunlara, fitnelere sürekli dikkat çeken Haydar Baş, her konuşmasında çözüm bizim kadromuzda dedi.
Türkiye'yi fitneye boğan, bölmeye çalışan insanlar bellidir. Ben odur budur demiyorum. Türkiye'yi kalkındıracak, milletimizin karnını doyuracak, sırtını giydirecek, huzura, saadete, mutluluğa kavuşturacak kadro da buradadır. İnsanımıza bundan sonra artık Allah korusun sürünmek düşüyor. Ama korkmayın, biz varız. Bağımsız Türkiye Partisi var. Planıyla, programıyla, projesiyle gelen Bağımsız Türkiye Partisi var.